Elazığ İl Teşkilatı taziye ziyaret için Diyarbakır'a gitti. C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun babasının vefatı üzerine Diyarbakır'a giden C H P Elazığ İl ve ilçe yöneticileri önce C H P Diyarbakır İl Başkanlığı'na, daha sonra da taziye evine ziyarette bulundu.
Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Teşkilatı taziye ziyareti için Diyarbakır'a ziyarette bulundu. C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun babasının vefatı üzerine Diyarbakır'a giden Elazığ İl Başkanı Zeki Kaplan, Merkez İlçe Başkanı Metin Çağlar, il ve ilçe yöneticileri önce C H P Diyarbakır İl Başkanlığı'na, daha sonra taziye evine ziyarette bulundu. Ziyarette konuşan Diyarbakır C H P İl Başkanı Mehmet Sayın, Elazığ C H P İl Başkanı Zeki Kaplan'ın zor bir bölgede başarılı işler yaptığını aktardı.
Zeki Başkanımız e, e, sosyal medyadan takip ettiğimiz parti çalışmaları, illerde yaptığımız e, il örgütü toplantılarında, çeşitli illerde yaptığımız toplantılarda e, yaptığı çalışmaları yakından takip ediyoruz. E, bölgemiz e, çok zor bir süreç. Bu bölge gibi yerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bayrağını dalgalandırmak zor bir iştir. E, bu anlamda Zeki Başkanımız Elazığ'da bunu e, layıkıyla yerine getiriyor. Çalışmalarından dolayı ve bu nazik ziyaretinden dolayı tekrar kendisine teşekkür ederim. Çalışmalarının e, başarılarının devamını dilerim.
Elazığ C H P İl Başkanı Zeki Kaplan ise olağanüstü halden dolayı mağdur olan öğretmenlerin işlerine geri dönmelerini istediklerini söyledi.
Malumunuz Diyarbakır, Doğu'nun en güzel kentlerinden bir ilimiz. Ama son dönemlerde uzun süredir devam eden ama son dönemlerde bu on beş Temmuz FETÖ terör örgütünün girişmiş olduğu hain darbe girişiminin neticesinde e, vatandaşlarımız tabi bayağı mağdur oldular. Sebebi ise olağanüstü halin uygulanmış oluşu. Olağanüstü halden dolayı da e, bir sürü kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan özellikle eğitim sen öğretmenleri bu konuda çok sayıda mağdur oldular. E, temennimiz olağanüstü halin bir an önce kaldırılarak olağan hale girme ve kamuda FETÖ ve diğer terör örgütleriyle ilişkilendirilen e, yurttaşlarımızın kamu görevlerinin bir an önce ailelerin e, ve işlerine dönmeleri, ailelerine bir aile reisi olarak e, ekonomik e, koşullarını yerine getirmelerini diliyoruz. Diyarbakır tabii sosyolojik olarak çok büyük önem taşıyan ama ülke barışına, hatta dünya barışına katkıda bulunan bir kentimiz. İnsanları çok mükemmel. İnsan, Diyarbakır halkını seviyoruz. Bu ülkede barış ve kardeşlik içerisinde yaşamak istiyoruz. Bu barış ve kardeşlik dileklerimizi Diyarbakır'dan başlatarak Türkiye'ye yayılmasını talep ediyoruz. Bu nedenle e, Sayın Başkanımızın da Diyarbakır'da göstermiş olduğu örgütüyle beraber Diyarbakır'da göstermiş olduğu çabayı biz il başkanları e, toplantımızda da görüyoruz. E, Diyarbakır için büyük fedakarlıklar yapıyor. Bu çalışmasına da yöre e, İl başkanı olarak, Elazığ İl Başkanı olarak da biz de elimize gelen katkıyı sunacağız. Bundan sonra bir kardeş il, bir kardeş e, vilayet olarak, kardeş il başkanlıkları olarak hep beraber e, çalışma gayreti ve çabasında olacağız.
C H P İl Başkanı Zeki Kaplan ve parti yetkilileri Diyarbakır C H P İl Teşkilatı ziyaretinin ardından taziye evine geçerek başsağlığı dileklerinde bulundu.
Ee, Devrem biz şeye geldik. Yas evinin oradayız. Bilginiz olsun.